Gökyüzünden günlük haber bültenine hoş geldiniz. dokuz Temmuz iki bin yirmi beş astrolojik gelişmeler ve burçlara etkileri, bugün ayın pozisyonu, hepimizi biraz daha içe döndürmeye ve sezgilerimize güvenmeye teşvik ediyor. Dış dünyanın karmaşasına değil, içsel dünyamızın rehberliğine kulak verelim. Gökyüzü rehberiniz olsun. Koç Burcu dokuz Temmuz iki bin yirmi beş günlük burç yorumu. Cesaretin yeniden tanımlandığı, içsel ateşin dış dünyayla birleştiği özel bir gün. İş ve kariyer. Bugün adeta profesyonel kimliğinizin yeniden doğduğu bir gün olabilir sevgili Koç. Mars ve Plüton arasındaki etkili görünüm, özellikle liderlik, stratejik planlama ve yüksek enerjili aksiyon gerektiren işlerde başarı şansınızı oldukça artırıyor. Sabah saatlerinde, ekip arkadaşlarınıza karşı enerjik ve yön gösterici tavırlarınız ön plana çıkabilir. Eğer bir projeye öncülük ediyorsanız, karşınıza çıkan tüm pürüzleri cesaretle aşabileceksiniz. Yöneticiyseniz, bugün personelinize ilham veren bir konuşma yapabilir. Ast pozisyonundaysanız da yöneticinizin gözünde fark yaratan kişi olarak sivrilebilirsiniz. Bugün yeni bir iş başvurusu yapmak, görüşmelere katılmak ya da önemli bir sözleşme imzalamak açısından son derece uygun. Ancak öğle saatleri civarında Mars'ın etkisiyle fazla dürtüsel davranma riski oluşabilir. Bu yüzden acele kararlar yerine stratejik düşünmeyi tercih edin. Ayrıca iş yerindeki bir rekabet, sizin kendi kapasitenizi yeniden fark etmenize vesile olabilir. Kendinize sınır koymadan, yüksek vizyonlarla yol alın. Sağlık, enerjiniz yüksek ama bu enerji doğru kullanılmazsa bedende gerilim yaratabilir. Bugün özellikle kas sisteminize dikkat etmeniz gerekiyor. Aşırı spor, plansız hareket ya da dikkatsizce yapılan egzersizler küçük sakatlanmalara yol açabilir. Özellikle omuz, bel ve baş bölgesi hassas olabilir. Zihinsel olarak oldukça motive görünseniz de arka planda çalışan stresin etkilerini göz ardı etmeyin. Koç burcu genellikle dışarıdan bakıldığında güçlü ve dayanıklı görünse de içsel baskılarla baş etmeyi ihmal ettiğinde bedensel sinyaller vermeye başlar. Bugün için tavsiyem, kısa bir doğa yürüyüşü, derin nefes teknikleri ve öğle saatlerinde sessiz kalacağınız on dakikalık bir meditasyon. Beslenme açısından da enerji verici ama sindirimi kolay gıdalar tercih etmelisiniz. Özellikle magnezyum içeriği yüksek sebzeler, ıspanak, pazı ve bol su tüketimi vücudunuzu dengeler. Aşk ve ilişkiler. Bugün aşk hayatınızda içsel cesaretinizin test edileceği bir gün olabilir. İlişkisi olan Koç burçları için partnerle açık ve net bir konuşma yapma zamanı geldi. Kalbinizin içinde bir süredir tuttuğunuz bir düşünceyi artık paylaşma cesaretini gösterebilir, İlişkinizde yeni bir sayfa açabilirsiniz. Bu konuşma, sizi ya çok daha derin bir bağ götürecek ya da ilişkide gerçeklerin yüzeye çıkmasını sağlayacak. İlişkisi olmayan koçlar için ise gün, tutkulu başlangıçlara açık. Özellikle sosyal medyada ya da kalabalık bir ortamda gerçekleşebilecek tanışmalar gündeme gelebilir. Bu kişiyle aranızda ilk andan itibaren güçlü bir çekim oluşabilir.
Ancak hızlıca bağlanma ve acele etme tuzağına düşmeyin. Bugün başlayan bir flört, uzun vadede ciddi bir ilişkiye evrilebilir ama temellerin sağlam atılması şart. Ayrıca, geçmişte kalan bir kişiden gelen beklenmedik bir mesaj, duygusal bir sarsıntı yaratabilir. Bu noktada geçmişi değerlendirmek yerine bugüne odaklanmak, size daha sağlıklı sonuçlar doğuracaktır. Günün özeti. Bugün sizin için bir sınav değil, bir yeniden doğuş günü sevgili Koç. Harekete geçme arzunuzla birlikte sezgisel olarak nereye yönelmeniz gerektiğini de biliyorsunuz. Gerek iş hayatında gerek duygusal ilişkilerde artık sahnenin tam ortasında yer almaya hazırsınız. Korkularla değil, vizyonla yön verin. Boğa Burcu. dokuz Temmuz iki bin yirmi beş günlük burç yorumu. Toprağa kök salan sabır, göğe uzanan başarıya dönüşüyor. İş ve kariyer. Bugün, Boğa Burcu için emeklerinin karşılığını alma ve uzun süredir istikrarlı şekilde yürüttüğü projelerin meyvesini toplama zamanı. Güneşin Satürn'le yaptığı destekleyici açı, sizi iş yaşamında sağlamlaştıran etkiler sunuyor. İş yerinizde bugün göstereceğiniz kararlılık ve sorumluluk duygusu, özellikle üst düzey yöneticiler ya da otorite figürleri tarafından takdir görebilir. Uzun vadeli hedefleriniz için finansal planlamalar yapmak, yeni yatırımlar üzerine düşünmek veya ortaklık tekliflerini değerlendirmek için ideal bir gün. Toprak burcu olmanın verdiği sağlam duruş sayesinde bugün diğer burçlara göre çok daha istikrarlı ve sonuç odaklı hareket ediyorsunuz. Ancak dikkat! Çevrenizdeki bazı kişiler sizin bu yavaş ama emin adımlarla ilerleyişinizi yanlış anlayabilir, sizi hareketsiz veya inatçı olarak görebilir. Onlara kendinizi açıklamak zorunda değilsiniz. Ama birlikte çalıştığınız kişilerin hızına bir miktar uyum sağlamak, sizi işbirliklerinde güçlendirecektir. Eğer sanatsal işler, finans, emlak, tasarım ya da tarım sektörlerinde çalışıyorsanız bugün size ilham veren ve gelir getiren sürpriz bir teklif alabilirsiniz. Bu fırsat, uzun süredir aklınızda olan bir planı hayata geçirmek için cesaret kazandırabilir. Sağlık. Boğa burcu olarak doğuştan dayanıklı bir bedene sahipsiniz. Ancak bugün bedensel ihtiyaçlarınızı ihmal etmeniz durumunda, boğaz, boyun ve tiroid bölgesinde hassasiyetler ortaya çıkabilir. Aynı zamanda fazla yeme eğilimi ya da duygusal açlıklar sizi ağırlaştırabilir. Sabahları uyandıktan sonra kısa bir esneme, boyun ve omuzları rahatlatan basit egzersizlerle başlayın. Sakinleştirici bitki çayları, özellikle papatya ve melisa, bugün zihninizi toparlamak ve sindiriminizi rahatlatmak adına oldukça etkili olacaktır. Toprak elementiyle uyumlanmak için gün içinde çıplak ayakla toprağa basmak, doğada kısa bir yürüyüş yapmak ya da ev bitkileriyle ilgilenmek hem zihinsel hem de fiziksel anlamda sizi dengede tutacaktır. Unutmayın, siz toprakla temas ettikçe zihninizdeki sis dağılır. Aşk ve ilişkiler. Bugün aşk sizin için daha çok güven ve istikrar anlamı taşıyor. İlişkisi olan boğa burçları için, partnerle olan bağları güçlendirecek samimi bir konuşma, romantik bir akşam planı ya da birlikte alınacak önemli bir karar gündeme gelebilir.
Özellikle uzun süredir birlikte olanlar için evlilik, taşınma ya da gelecek planları daha somut biçimde konuşulabilir. Sevginizi göstermenin klasik ama etkili yolları, örneğin güzel bir yemek, içten bir mesaj, bugün ilişkinizi derinleştirebilir. Bekar boğa burçları içinse kalbinizi yavaş ama etkili bir şekilde çalabilecek biriyle tanışma olasılığı yüksek. Bu kişi ilk başta size sade ve sıradan gibi gelebilir. Ama zamanla karakterindeki sadelik, güven veren hali ve dürüstlüğü sizi etkileyecektir. Bugün başlayan iletişimler, kısa süreli değil uzun soluklu bir ilişki potansiyeli taşır. Fakat unutmayın, geçmişte kalmış bir ilişki zihninizi meşgul etmeye başladıysa, yeniye yer açmak için eskiye vedanızı artık netleştirmeniz gerekiyor. Günün özeti. Bugün sizin için sadeleşmenin, derinleşmenin ve güven inşa etmenin günü sevgili boğa. Hayatınızdaki emekler görünür olmaya başlıyor. Başarı, sadece büyük sıçrayışlarla değil, sabırla atılan küçük adımlarla da gelir. Siz o adımları atmaya çoktan başladınız. Bugün sadece köklerinizi değil, meyvelerinizi de fark edin. İkizler Burcu. dokuz Temmuz iki bin yirmi beş günlük burç yorumu. Zihin rüzgarlarını yönlendirdiğinde, kelimeler mucizelere dönüşür. İş ve kariyer. Bugün gökyüzü, İkizler burçlarına bilgiye dayalı hareket etme, iletişimde öncülük etme ve zihinsel çeviklikle başarıya ulaşma kapılarını aralıyor. Merkür'ün Ay ile kurduğu zarif açı sayesinde kelimelerinizle dikkat çekebilir. Özellikle toplantılar, sunumlar ya da topluluk önünde konuşmalarla adınızı duyurabilirsiniz. Medya, yayıncılık, pazarlama, eğitmenlik, sosyal medya, satış ve iletişim tabanlı alanlarda çalışan ikizler için bugün adeta yıldızlar hizalanıyor. Yaratıcılıkla analizi birleştirebildiğiniz noktada özgün projeler ortaya çıkarabilir. İş çevrenizde farklı bir vizyonun temsilcisi olarak görülmeye başlayabilirsiniz. İş görüşmesi yapacak olanlar için bugün ikna kabiliyeti çok yüksek. Fikirlerinizi net, özgüvenli ve enerjik bir şekilde ifade ederseniz, düşündüğünüzden hızlı sonuçlar alabilirsiniz. Ancak dağılma riski taşıyan bir günde olabilir. Çok fazla işe aynı anda başlamak yerine, seçici olup odağınızı korumaya çalışın. İş ortamında sizinle rekabet halinde olan biri, sizi test etmeye çalışabilir. Bu noktada zekanızı kullanarak diplomatik davranın. Geri adım atmadan, kendinizi aşırı savunma ihtiyacı duymadan durumu yönettiğinizde, kazanım sizden yana olacak. Sağlık. Bugün zihniniz çok aktif çalışıyor. Bu da sinir sisteminizi fazlasıyla uyarabilir. Aşırı düşünme, uykusuzluk, içsel huzursuzluk ve dikkat dağınıklığı gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bu nedenle gün içinde özellikle ekran başında çok fazla vakit geçiriyorsanız kısa molalar vermeniz önemli.
İkizler burçları için omuzlar, kollar, sinir sistemi ve solunum yolları hassas bölgeler arasındadır. Bugün alerjik tepkiler, boyun tutulmaları ya da ellerde uyuşma gibi geçici şikayetler ortaya çıkabilir. Gerginlik birikmeden, esneme egzersizleri, nefes çalışmaları ve zihni yatıştıran çaylar, örneğin lavanta, rezene ile kendinizi rahatlatın. Ayrıca sosyal ve zihinsel olarak çok uyaran alan bir burç olduğunuz için, bugün sessiz bir ortamda kısa süre bile olsa yalnız kalmak, zihinsel toksinlerden arınmanıza yardımcı olabilir. Aşk ve ilişkiler. Bugün aşk hayatınızda sözcüklerin gücü ön planda. İlişkisi olan ikizler burçları için partnerle yapılacak dürüst, açık ve esprili bir iletişim, ilişkinin havasını tamamen değiştirebilir. Sizi üzen ya da kafanızı karıştıran bir konuda partnerinize doğrudan ama yapıcı bir şekilde yaklaşmanız çözüm getirecektir. Eğer ilişkinizde bir soğuma, monotonluk ya da iletişim eksikliği yaşanıyorsa, bugün o kırılmayı tersine çevirme şansı elinizde. Eski anıları yad etmek, birlikte entelektüel bir aktivite yapmak, film izlemek, sergiye gitmek, kitap paylaşmak gibi ilişkinin ruhunu yeniden canlandırabilir. Bekar ikizler için ise bugün sosyal çevreden veya iş ortamından doğabilecek bir flört durumu dikkat çekici olabilir. Özellikle biriyle eğlenceli bir sohbet sırasında gelişen ani yakınlık, kalbinizin kıpır kıpır olmasına neden olabilir. Ancak ilk izlenime aldanmadan, karşınızdaki kişinin gerçek yüzünü tanımaya zaman tanıyın. Bugün başlayan bir etkileşim, zamanla tutkulu bir ilişkiye dönüşebilir. Ancak ilişkinin entelektüel boyutunun sizi tatmin etmesi, devamlılık açısından en önemli faktör olacak. Günün özeti. Sevgili ikizler, bugün senin günün. Zihninin açıklığı, kelimelerindeki güç, iletişimdeki doğallık ve neşen çevrendeki herkesi etkiliyor. Ancak kendi iç sesine kulak vermeyi de unutma. Bugün sadece çevrenle değil, kendinle de derin bir iletişim kurduğunda, hayatın hem sesi, hem melodisi sen olursun. Yengeç Burcu. dokuz Temmuz iki bin yirmi beş Günlük Burç Yorumu. Duygularınız sadece hissetmek için değil, yön bulmak içindir. Bugün sezgileriniz rotanızı çizecek. İş ve kariyer. Bugün duygusal zekanız ve içgüdüsel yönünüz, iş hayatınızda oldukça etkili olabilir sevgili Yengeç. Güneşin Ay ile yaptığı yumuşak etkileşim sayesinde özellikle takım çalışması, insan kaynakları, sağlık, sosyal hizmetler ya da yaratıcı alanlarda çalışan yengeçler için üretken ve empati dolu bir gün yaşanabilir. İş ortamında size danışılan bir konuda gösterdiğiniz anlayış ve çözüm odaklı yaklaşım, yöneticilerinizin ya da müşterilerinizin dikkatini çekebilir. Özellikle arabuluculuk gerektiren konular ya da hassas müzakerelerde yapıcı tavrınızla aranan kişi olabilirsiniz. Bugün kariyer hedeflerinize duygusal bir boyut katmak, başarıya daha kolay ulaşmanızı sağlayabilir. Girişimciyseniz, yeni bir müşteri kazanımı, ortaklık kurma ya da kişisel markanız için içerik üretme gibi süreçler için harika bir zaman.
Ancak Mars etkisiyle zaman zaman geçmişten gelen güvensizlik duyguları yükselirse, bu duygulara teslim olmak yerine onları bir işaret gibi yorumlamalısınız. İç sesinizin sizi nereye yönlendirdiğine dikkat edin. Mali açıdan da bazı kazançlar ya da alacakların tahsili söz konusu olabilir. Duygusal kararlardan çok, sezgisel olarak doğru zamanı hissetmeniz bugün en büyük avantajınız. Sağlık. Bugün özellikle ruhsal sağlığınız fiziksel bedeninizle doğrudan bağlantılı. Stres, huzursuzluk ya da bastırılmış duygular kendini mide, sindirim sistemi, göğüs bölgesi ve uykusuzluk şeklinde gösterebilir. Bu nedenle gün boyunca duygularınızı bastırmak yerine nazikçe yüzeye çıkarın. Bedeninize hafif, ılık besinler vererek sindirim sisteminizi zorlamamaya çalışın. Su tüketimi, detoks çayları ve zencefil limon gibi bağışıklık sistemini destekleyen doğal içerikler sizin için bugün şifa kaynağı olabilir. Ayrıca evinizde ya da güvendiğiniz bir ortamda vakit geçirmek, duygusal olarak denge bulmanızı kolaylaştırır. Ayın enerjisiyle birlikte deniz, göl, duş ya da meditasyon sırasında akan su sesiyle temas etmek sinir sisteminizi rahatlatacaktır. Su sizin elementiniz, ne zaman içsel olarak bulanık hissederseniz, suya dönün. Aşk ve ilişkiler. Sevgili yengeç, bugün kalbinin fısıltılarını duyabilmen için zihninin sesini biraz kısmalısın. Duyguların oldukça yoğun ve sezgilerin her zamankinden daha güçlü çalışıyor. İlişkisi olan yengeçler için bugün partnerle yaşanacak derin bir paylaşım, ilişkinin yönünü pozitif anlamda değiştirebilir. Duygularınızı ifade etmenin yollarını aramaktan çekinmeyin. Sessizlik yerine şefkatli konuşmalar, duygulara alan açmak ilişkinize nefes getirecektir. Partnerinizin iç dünyasına karşı empatiyle yaklaşmanız, ilişkinizi daha derin bir düzleme taşıyabilir. Özellikle geçmişte yaşanmış kırgınlıkları affetme, anlamlandırma ya da geleceğe dönük sağlam adımlar atma isteği bugün belirginleşebilir. Bekar yengeç burçları içinse bugün karşılaşacağınız biri, duygusal anlamda sizi etkileyebilir. Bu kişi, sadece çekici değil, aynı zamanda güven veren ve sizi olduğunuz gibi kabul eden bir enerji taşıyor olabilir. Bu nedenle tanışmalarda yüzeyde kalmayın, derinleşmeye açık olun. Ayrıca eski bir aşkla tekrar temasa geçme ihtimali de gündeme gelebilir. Bu karşılaşmanın sizin için ne ifade ettiğini kalbinize sorun, geçmişe mi dönüyorsunuz, yoksa bir defteri kapatmaya mı geldiniz? Günün özeti. Bugün sizin için yüzeysellik değil, derinlik günü sevgili yengeç. İş hayatınızda sezgisel gücünüz, ilişkilerinizde duygusal zekanız ve sağlığınızda ruhsal farkındalığınız öne çıkıyor. Kendinizi ne kadar sevgiyle sarmalarsanız, dış dünyadan da o kadar şefkat alırsınız. Bugün, içsel okyanusunuza güvenin ve dalgaların yönünü siz belirleyin. Bugün hem geçmişin yaralarını onarmak, hem de geleceğe umutla yürümek için fırsatlar barındırıyor. Her burç için sezgiler, empati ve vizyon birlikte çalışmalı. Ruhunuzu ve bedeninizi uyum içinde tutmaya özen gösterin. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.